Avrupa Birliği'nin Suriye'ye enerji, ulaşım ve finans sektöründeki yaptırımları kaldırmaya yönelik son kararı doğru bir adımdır. Tüm yaptırımların koşulsuz ve geri döndürülemez bir şekilde kaldırılması Suriye'deki istikrar ve kalkınma için büyük ehemmiyet arz etmektedir. Bugün Filistin'deki gelişmeleri de ele aldık. Gazze'de ateşkesin kalıcı hale gelmesi ve mütakip aşamaların hayata geçirilmesi son derece önemlidir. Bu vesileyle sizlere yeni bir gelişmeyi de duyurmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Aralık ayında bir karar almış ve İsrail'in Birleşmiş Milletler Ajanslarına dönük yükümlülükleri nelerdir konusunda Uluslararası Adalet Divanı görüş istemişti. Biz Türkiye olarak bu kararı desteklemiştik. Uluslararası Adalet Divanı üye ülkelerden de görüşlerini sunmalarını istedi. Biz de Türkiye olarak bu konuda bir dosya hazırladık. Bugün bu dosyayı Lahey'de Uluslararası Adalet Divanı'na sunuyoruz. Dosyamızda İsrail'in uluslararası hukuk ihlallerinden örnekler veriyoruz. İnsani yardımların engellenmesinin ve Birleşmiş Milletler tesislerinin hedef alınmasının kabul edilemez olduğunu açıklıyoruz. İsrail'in işlediği suçların takipçisi olmaya ve Filistinlilerin haklarını savunmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, Arnavutluk ile ülkelerimizin ortak çıkarlarını gözetecek şekilde her alanda yakın işbirliği ve dayanışma anlayışıyla hareket etmeyi sürdüreceğiz. Ee, inşallah e, Gazze'deki ateşkes ikinci aşamasında da devam eder. Ukrayna'da da bir ateşkese e, ulaşırsak bölgemiz e, bir an olsun e, rahat bir nefes alır. Dünyada e, biraz daha e, istikrara yönelik bir e, emare görürüz. Ama e, şu aşamada e, Ukrayna'da tüm hızıyla devam eden e, bu kahredici, yok edici savaşın e, durdurulmasına yönelik e, görüşmeler yoğun bir tempoyla artarak devam ediyor. Şimdi e, dün de ifade etmiştim Gürcü mevkidaşım varken. Ee, özellikle e, Sayın Zelenski'nin buraya gelmesi, sonra Sayın Lavrov'un gelmesi, e, bizim e, Cumhurbaşkanımızın hem telefonla bizim gittiğimiz G yirmide ve Münih Güvenlik Konferansı'nda Amerikalılarla, diğer e, ülkelerle bir araya gelmemiz, yoğun bir görüş alışveriş trafiği var e, değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni yönetimin e, Ukrayna'daki savaşa ilişkin görüşleri ve politikaları bir önceki yönetimin neredeyse taban tabana zıttı. Şu anda Ukrayna'da yapmış oldukları masrafların e, bir hani e, <clears throat> Tekrar e, geri ödenmesi konusunda bir anlaşma e, zemini e, oluşturmaya çalıştığını e, anlıyoruz. Burada yürüyen görüşmeler var. Cuma günü Sayın Zelenski'nin Washington'a yapacağı e, ziyaret esnasında böyle bir anlaşmanın hayata geçeceğini e, düşünüyoruz. Ama onun mukabilinde ne türden e, güvenceler alınacak? O da ayrıca şu anda anladığımız kadarıyla tartışılıyor. Biliyorsunuz Ukraynalıların özellikle Amerikalılardan bir ateşkes veya barış anlaşması durumunda güvenlik garantisi adı altında talep ettikleri bir takım pratik, somut askeri destek ve garanti e, talepleri var. E, bu talepler nasıl yerine gelir? Amerikalılar ne kadarına bu evet derler? Bunu göreceğiz.